We won it five times, we won it five times in Istanbul.
13 yıl final maçını tribünden izlediğim bu dev organizasyonla ilgili elimdeki görüntülere baktım. Şimdi size bu maçların öncesinde ve sonrasında yaşanan ilginç detayları anlatacağım. Kiev finalinde Ronaldo ve Grammy ödüllü şarkıcı Dua Lipa'nın karşılaştıkları an da onlardan biri. Muhammed Salah ve Maradona diğer renkli konu başlıkları. 2017 Juventus Real Madrid. Finalde Juventus'u 4-1 yenen Real Madrid 1992'den beri bu kupayı üst üste ikinci kez kazanan ilk takım oldu. Juventus ise 7. kez finalde kaybetti. Kupa finaline İspanyol ve İtalyan taraftarlar damga vurdu. Soğuk ülkede maç öncesi yaptıkları renkli gösterilerle ortamı ısıttılar. 2018 Liverpool Real Madrid. Şampiyonlar Ligi'nde 2018 final maçı Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Real Madrid ve Liverpool arasında oynandı. Maçı 3-1'lik skorla alan Real Madrid bu kupayı üst üste kazanma rekorunu 3 seneye çıkardı. Maç öncesinde ilginç bir olay yaşandı. Futbolcular ısınma antrenmanı yaparken Arnavut asıllı İngiliz şarkıcı Dua Lipa saha kenarında heyecanla sahne alacağı anı bekliyordu. Gözler her zamanki gibi Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo'nun üzerindeydi. Bu görüntüde Ronaldo soyunma odasına giderken sahaya çıkış noktasında bekleyen Dua Lipa ile karşı karşıya geliyor. Lipa ve ekibi aynı anda Ronaldo'ya bakıyor. Ancak Ronaldo Dua Lipa'ya bakmadan yanından geçip gidiyor. Ardından Dua Lipa ve beraberindekiler hep birlikte gülmeye başlıyor.
Dua Lipa'nın maç öncesi konseri ise büyük alkış aldı. 1995 doğumlu yıldız bir yıl sonra da Grammy'de en iyi sanatçı ödülünün sahibi oldu. 2019 Tottenham Liverpool. Pardon, bunu arkadaş hediye etmişti. 2019 Tottenham Liverpool. Bu da değil. Bir önceki sezon finalde Real Madrid'e kaybeden Liverpool bu kez sahadan 2-0 galip ayrıldı ve Şampiyonlar Ligi tarihinde 6. kez kupayı kaldırdı. En renkli görüntülerse maç öncesinde vardı. Muhammed Salah ve Maradona'ya benzeyen kişiler ilgi odağı oldu.
I'm also from Egypt, from the same city, Tanta or Gharbiya government, the same government. So it's amazing. We are have a lot of same like Salah, <laughs> a lot of people same like him. <laughs> That's good.
2019. Nerede bu atkı ya? Bir önceki hikayem dünyanın en fanatik kadın taraftarları nerede başlıklı videomu da buradan izleyebilirsiniz. Ve son olarak ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın.